Efendim?
Restorantın arkasındaki masaya doğru bak. Orada senin için bir şey var.
Restoranda olduğumu nereden biliyorsun? Burada mısın yoksa? Ayrıca sen benim numaramı nereden buldun?
Ya sen hep böyle arka arkaya sorular mı sorarsın? Yarışmanın bir ödülü var mı?
Benden fazla bir şey bekleme Bay Centilmen. En fazla bir kahve ya da demli bir bardak çay işler.
O zaman dışarı bahçeye bir kahve alabilir miyim? Az şekerli olsun lütfen.
Ben ne yapıyorum ya?